Selam arkadaşlar. T Y T iki bin yirmi üçte çıkmış bu soru birazcık zor gözüküyor ama inanın bana çok kolay bir soru. Hemen bakıyorum. Diyor ki bir en doğal sayısında bulunan farklı rakamların sayısı bu şekilde gösteriliyor. Örnek vermiş. Örneğin kutunun içinde bakın dört, iki, sıfır. Bunlar birbirinden farklı üç rakam, üç tane rakam olduğu için diyor ki bu kutunun içindeki sayı üçe eşittir. Cepte. Hemen soruya bakıyorum. Buna göre diyor A bir rakam olmak üzere bu eşitliği sağlayan farklı A değerlerinin toplamı kaçtır? Bakın. Bununla bunu toplamış, buna eşitlemiş. Burada kaç tane farklı sayı var? bir, iki, üç, dört, beş. Demek ki bunların toplamı beşe eşittir. Şimdi bakıyorum burada üç ile beş iki tane farklı rakam var. Burada da beş ile altı iki farklı rakam var. E şimdi iki ile ikiyi topladık dört oldu. Demek ki arkadaşlar ya bu üç olacak ya bu iki olacak ya da bu iki olacak bu üç olacak. Şimdi ben bakıyorum. Bunun örneğin, örneğin bu iki olsun diyorum. Bunun iki olması için A ya beş olacak ya altı olacak değil mi? A beş olursa bakın A beş olursa e burada da beşe yerleştirirsem iki tane farklı rakam olur. iki olur. E burada da A beş olursa iki farklı rakam olur. Yine iki olur. O zaman iki, iki daha dört olur. Bakın A'nın beş olmayacağını buradan görüyoruz. beş elendi. Bakıyorum A altı olursa. Şimdi A altı olursa şuraya A'ya altı yazdık. Bu elenmişti. A'ya altı yazdık. Ne oldu? bir, iki, üç. üç farklı rakam oldu. O zaman burası üç oldu. A altı oldu. bir, iki. iki farklı rakam oldu. Bakın topladık. beş oldu. O zaman ben A yerine altı yazabilirim. Son olarak arkadaşlar A yerine bir üçü deneyelim. Mesela burada A yerine üç yazsak bakın üç, üç, beş. Yani iki tane farklı rakam oldu burada. Buna bakıyorum üç yazdım artık A yerine. Bakın bir, iki, üç farklı rakam oldu. Bakın topladık iki farklı rakam, üç farklı rakam eşittir beş farklı rakam. İşte A yerine ya altı yazabiliriz ya da üçü. Buradan farklı değerlerin toplamı altı artı üçten dokuz. Cevabımız beş şıkkı arkadaşlar.